Merhaba gençler, Kasım ayının örnek soruyla karşınızdayız. O zaman birinci soruyla başlayalım. Şimdi gençler, birinci soruda geçtiğimiz günlerde dünyada yaşanan iki büyük fırtınadan biri ABD'de etkili olan Florence kasırgası, diğeri ise Filipinler, Çin ve Hong Kong'da etkisi altına alan Mangkhut tayfunudur. Bu gibi fırtınaların daha sık ve şiddetli yaşanmasına küresel ısınmanın etkisiyle atmosfer ve deniz sıcaklığındaki artışın neden olduğu düşünülmektedir. Bu düşünceyi hangisi destekler? Kasırga ve tayfunların sürekli olarak aynı yerlerde oluşması bu düşünceyi destekler mi? Desteklemez. Su döngüsü, yukarıdaki parçada hiç su döngüsünden bahsediyor mu? Ya da su döngüsünün gerçekleşmesinde hava sıcaklığının etkili olması doğru ama yukarıdaki tayfunun ya da kasırganın olmasını ne yapmaz? Desteklemez. Deniz yüzeyi sıcaklığı azaldığında fırtınaların şiddetinde azalması. Bak şimdi gençler şurada ne diyor? Daha sık ve şiddetli yaşanmasına deniz sıcaklığının artışı. Demek ki deniz yüzeyi sıcaklığı azalırsa fırtınanın şiddeti ne yapacak? Azalacak. Evet, cevabımız zaten parçadan çıktı. Küresel ısınmaya bağlı olarak mevsim sürelerinin değişmesi yukarıdaki mevsim sürelerinde ne yapmıyor? Bahsetmiyor. İkinci soruya baktığımız zaman gençler, ikinci soru hava durumu ve iklimle ilgili farklar ya da benzerlikler. Diyor ki kartlardaki bilgilerin tamamen doğru olabilmesi için hangisi yer değiştirmesi gerekiyor? Bolu'da sabah saatlerinde oluşan sis trafiği olumsuz etkiledi. Hava durumu. Ağrı'da bir haftadır devam eden kar yağışı bazı köy yolları ulaşımı kapattı. Hava olayları. Antalya'nın yaz mevsimi sıcaklık ortalaması 20 derecenin nedir diyor? Üzerindedir. O zaman bu iklim olması gerekiyor. Bununla yani 3 numarayla bakalım kim yerleşecek. Erzurum'da kış mevsimi soğuk ve kar yağışı geçer. İklim doğru. Mersin'de yarın dediği için kısa zaman, yağmur dediği için hava olayları. O zaman 3'te ne değişecek? Üçgen. Cevabımız Denizli. Üçüncü soruya baktığımız zaman gençler, üçüncü soruda diyor ki dünyanın yıllık hareketine bağlı olarak mevsimlerin başlangıcı yarım kürelere göre ne yapar? Farklılık gösterir. Dünyanın değişik bölgelerinde Türk öğrenciler 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için Türkiye'ye gelmiştir diyor. Birbiriyle tanışan öğrencilerin yaşadıkları yer ile konuşmaları şu şekildedir. Ekin diyor ki yaşadığımız yerde 21 Aralık'ta yılın en uzun gündüzü olur. O zaman bu güney yarımkürede.
Bu arada soruyu okuyalım. Bu bilgilere göre hangisinin yaşadığı yer kesin olarak kuzey yarımküredir? Tamam, devam edelim. Benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima 12 saat gece, 12 saat gündüz. Bu kesin olarak kuzey yarımküre diyebilir miyim? Diyemem. Ekvatorda ne yapabilir? Olabilir. Benim yaşadığım yerde 21 Haziran'da yaz mevsimi yaşanır. Bu %100 nerededir? Kuzey yarımkürede. Çünkü Haziran ayında yaz mevsiminin yaşandığı ya da 21 Haziran'da güneş ışınlarının dik geldiği yarımküre kuzey yarımküredir. O yüzden cevabım C şıkkı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Sahip olduğumuz saç şekli, kulak memesinin ayrık ya da yapışık olması, kan grupları gibi özelliklerimiz bir anneden bir babadan gelen çiftlerle yani genlerle kontrol edilir. Baskın gen büyük harflerle, çekinik gen küçük harflerle yazılır. İşte X'i büyükse homozigot baskın, biri büyük biri küçükse heterozigot melez, X de küçükse homozigot çekinik diyoruz. İnsanda kıvırcık saç aleli düz saç eline baskın olduğuna göre. Şimdi gençler kıvırcık baskınsa hemen büyük A, düz saça ne diyorum gençler? Küçük A. Şekildeki gibi düz saçlı anne. O zaman annenin genotipi %100 küçük A, küçük A. Heterozigot kıvırcık. O zaman heterozigot dediği için biri büyük biri küçük. Şimdi bu ikisini çaprazladığım zaman hangisinin olması beklenemez. İkisini çaprazladığım zaman büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A, küçük A. Bakalım büyük A, büyük A çıktı mı? Çıkmadı. Bunu bekleyemem. Büyük A, küçük A çıktı mı? Çıktı. Küçük A, küçük A çıktı mı? Çıktı. O yüzden cevabım dördüncü sorumuzun cevabı Adana. Gençler kolay bir soruydu. Beşinci sorumuzda yine çaprazlama sorusu. Arı döl demek saf, homozigot demek. Yuvarlak tohum biliyorsunuz ki gençler neye baskın? Buruşuk tohuma baskın. Buruşuk tohum o zaman ne diyeceğim? Küçük A, küçük A. Şimdi gençler bu ikisini çaprazladığım zaman arı dediği için bu ne olur? Büyük A, büyük A. Bunları hemen yazarsanız size kolaylık sağlar. Peki ben bu ikisini çaprazladığım zaman 4 tane büyük A, küçük A yani %100 hepsine çıkar. Melez yuvarlak çıkar. Bana diyor ki birinci kuşak bitkiler çaprazlanıyor. Yani büyük A küçük A ile büyük A küçük A çaprazlanıyor. O zaman ne olması lazım? Bakalım. Büyük A büyük A, büyük A küçük A, büyük A küçük A, küçük A küçük A. %75 yuvarlak, %25 tohumlu. Tamam, burası doğru. Bu yapılan bu çalışmaya göre hangisi doğru bir ifadedir? Buruşuk tohumlu olma özelliği yuvarlak tohumlu olma özelliğine baskındır. Yanlış. Ne demiştik? Çekiniktir. İlk çaprazlama sonucu oluşan bitkilerin hiçbiri çekinik fenotipte değildir diyor. Bakalım. Çekinik fenotipte değildir.
İlk çaprazlama sonuçta hiçbiri çekinik fenotipi değildir. Evet doğru. Hepsi nedir? Büyük A, küçük A yani yuvarlak. O yüzden cevabımız 5. sorunun cevabı gençler Bursa. İlk çaprazlama sonucu oluşan tohumların genotipi baskın özellikteki doğru ama arı değil melezdir. Yani büyük A küçük A. Hemen onu da göstereyim size. İlk çaprazlama sonucu oluşanlar hepsi neydi? Büyük A küçük A'ydı. İkinci çaprazlama sonucu oluşan yuvarlak tohumların tamamının genotipi melezdir. Tamamı genotipi melez değil. %50'si melez demiştik. O yüzden cevabımız Bursa. Altıncı soru az önce söylemiştik gençler. Kalıtsal özelliklerimiz biri anneden biri babadan gelen alel çiftlerle ne yapılır? Kontrol edilir. Primer bağışıklık yetmezliği hastalığı doğuştan gelen bir hastalık olup bağışıklık sistemini kodlayan genlerdeki bir hatadan kaynaklanmaktadır. Bu hastalığa sahip olan bireyler birçok hastalığa karşı savunmasız kalmaktadır. Bu konuyla ilgili araştırma yapan bir doktor açıklamasında akraba evliliği primer bağışıklık yetmezliklerin ortaya çıkmasının en önemli nedenlerinden biridir. Akraba evliliği ile zararlı çekinik genlerin bir araya gelme olasılığı yüksektir diyor. Bakalım Zeynep yukarıdaki verilen haberde geçen akraba evliliği ile zararlı çekinik alellerin bir araya gelmesi çocukları doğuştan hasta olmasına neden oluyor cümlesini okuduğunda hangisine ulaşabilir? Bakalım hastalığın ortaya çıkmasında hastalığa yol açan alelin tek bir ebeveynden gelmesi yeterlidir. Bu yanlış bir ifade. Çünkü biri anneden biri babadan gelecek. Yani tek bir ebeveynden gelmesi ne yapmaz? O hastalığı ortaya çıkarmaz. Sağlıklı görünen anne baba çocuklar sağlıklı olmayabilir. Yani hasta olabilir mi? Olabilir. Anne taşıyıcı, baba taşıyıcı olabilir. Çocuk ne olabilir? Hasta olabilir. Yani buna ulaşabilir. Tüm akraba evliliklerinde bu hastalık kesinlikle ortaya çıkar. Bu yanlış bir ifadedir. Akraba evliliği sakıncalıdır. Ama şu anlama gelmiyor. Her akraba evliliği yapanların çocukları hasta olacak diye bir şey yok. Zaten bir cümle içinde tüm diyorsa, kesinlik diyorsa hemen şüphe duyun. Genelde bu cümleler %95 yanlış. Sadece hangisi ulaşabilir? Bursa. 6 Bursa. 7. sorumuza devam ediyoruz. Yine çaprazlama soruları. Bir genin farklı şekillerine biz ne diyormuşuz? Alel. İklim değişikliğine bağlı olarak bölgede yaşayan kuraklık tarım veriminin düşmesine neden olmuştur. Bu bölgede yeni iklim şartlarına uygun ekebilecek bitki türünün tohumlarıyla aşağıdaki tablo verilmiş. Bakalım. İki hipotezimiz var ortada. Şimdi gençler birinci hipotezimize göre büyük D büyük D genotipli tohum ile yani homozigot baskın tohum ile küçük d genotipli tohumun çaprazlanarak tamamı kuraklığa dayanıklı tohumlar elde edilir. Şimdi gençler bu ikisini çaprazladığım zaman yani büyük D Büyük T ile büyük T, küçük T, küçük T'yi çaprazladığım zaman hepsine çıkar. Büyük T, küçük T. Peki hepsi kuraklığa dayanıklı çıkar mı? Evet. O zaman birinci hipotezim ne oldu gençler? Doğru. İkinci hipotezime baktığım zaman melez genotipli tohum ile saf çekinik genotipli tohum çaprazladığım zaman yani büyük T küçük T ile küçük T küçük T'yi çaprazlıyorum. Ne çıkar? Büyük T küçük T, büyük T küçük T, küçük T küçük T, küçük T küçük T. Yani %50 %50. Bunun %50 kuraklığa dayanıklı, %50'si kuraklığa dayanıklı. Burada ne diyor? Tamamı kuraklığa dayanıklı dediği için ikinci hipotezim yanlış. Hipotezler doğru dediği için zaten yanlış. Çünkü biri doğru. Hipotezler yanlış dediği için yanlış. İkinci hipotez yanlış. Cevabı zaten C şıkkı demiştik. 8. sorumuz çok güzel bir soru. Klonlama sorusu. Size burada bir ipucu vereceğim gençler. Klonlamaların aşamaları verilmiş. Şimdi burada A koyunu vücut hücresi çekirdeği çıkarılıyor. B koyunu döllenmemiş yumurta hücresinden çekirdeği çıkarılıyor. Dikkat ettiyseniz çekirdeği kimden alıyorum? A koyunundan. O zaman oluşan klonlanmış koyun kime benzeyecek? A'ya. Çünkü çekirdek ne yer alıyor gençler? DNA. Yani bizim kalıtsal bilgilerimizi taşıyan yapı. O zaman bu şemayla ilgili olarak hangisi doğrudur? Vücut hücresine ait çekirdeğin aktarıldığı yumurta hücresi uygun ortamda embriyoyu oluşturmuştur. Evet, bakalım. Oluşturmuş mu? Oluşturmuş. Çünkü ne diyor bak burada zaten embriyoyu uygun ortamda oluşturmuş. Peki D koyunu yani oluşan koyun C koyunun aynısı. Bunun aynısı mıydı? Hayır. Bu nedir? Kimin aynısıydı? Az önce söylemiştim. D koyunu A koyunun aynısı olacak. Bu sadece ne yapıyor? Taşıma görevini, yani embriyoyu ne yapıyor? Taşıma görevi, taşıyıcı annelik gibi bir göreve sahip. O yüzden bu yanlış bir ifade. Bak karşımıza çıkacak gençler, oluşan yavru çekirdeği kimden aldıysa ona benzer. C'ye benzemez. B'ye benzemez. Çekirdeği kimden aldıysa ona benzer. Eşeyli üreme ile olmuştur. Burada eşeyli üremeden ne yapamam? Bahsedemem. O yüzden cevabım Adana. Çünkü burada klonlama var. Eşeyli üreme yok. Dokuzuncu sorumuz bilimsel bir dergide yer alan öğrenciler metni okumuş. Bakalım neymiş metin? Ormanlık bir alanda geyik sayısını arttırmak isteyen yetkililer bu bölgedeki geyikleri tehdit eden unsurları ortadan kaldırıyor. Güzel. Başlangıçta geyiklerin sayıları giderek artıyor. Evet, beklenen durum. Ancak diyor geyiklerin sayılarının artması birey başına düşen besin miktarını ve yaşam alanını azaltıyor. Bu olumsuz. Yaşam için gerekli kaynaklar azaldığında bireyler arasındaki rekabet, hastalık ve yavrularda ölümler artıyor. Bundan sonra nüfus da ne yapıyormuş? Yavaş. Yani ilk önce artmış, sonra yavaşlamış. Ortamın koşullarına uygun özellik taşıyan ve bunları yeni kuşaklara aktarabilen bireyler yaşamaya devam ediyor. Sanki burada bir doğal seçilim sezdim gibi. Çünkü ortama uyum sağlayanlar yaşamış. Peki hangisi yanlıştır?
Geyiklerin sayısı ortamın kaynak miktarıyla kontrol edilmektedir. Doğru bir ifade. Kaynak miktarı azaldıkça ne yapıyor? Sayı da azalıyor. O yüzden bu doğru. Yaşam alanındaki değişimler bu değişimlere uygun özellik taşıyan geyiklerin seçilimini destekler. Az önce zaten doğal seçilimini demiştik. Geyiklerin kullandığı kaynakların azalması kaynakların kullanımında rekabete yol açar. Bak zaten burada ne diyor? Rekabete yol açar. Bu da doğru bir ifade. Geyiklerin artış hızı düşmanların olmadığı alanlarda sürekli olarak yükselir. Şimdi tehditleri kaldırmışım, doğru. Ama sürekli bunun yükselmiş mi? İlk başta yükselmiş ama zamanla ne yapılmış? Azalmış. Burada sürekli dediği için bu ifademiz de yanlış oluyor. Evet gençler, son sorumuz sıvı basıncı sorusu. Barajlarda nehirden gelen suyun akışını engelleyerek suyu biriktirmek amacıyla inşa edilen duvarlar şekildeki gibi aşağı doğru ne yapıyor? Kalınlaşmaktadır. Biz size ne demiştik gençler? Sıvılardaki basınç iki şeye bağlı. 1. Yükseklik, 2. Yoğunluk. Bunlar su olduğu için yoğunluğu ne yapamıyorum? Kabul etmiyorum. Yani kabul etmiyorum derken bunu göz ardı edebiliriz. Bunun aşağı doğru kalın olması sebebi aşağı inildikçe, yani derinlik arttıkça basıncın artmasından dolayı. Bakalım bu durum hangisiyle açıklanabilir? Derinlik arttıkça sıvı basıncı artması az önce söylemiştik. Aşağı doğru kalın olmasının sebebi derinlik arttıkça sıvı basıncının artması. Peki sıvı yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı artması. Burada yoğunluğun artmasıyla ilgili bir durum yok. Su aynı su. O yüzden bu yanlış. Sıvı basıncı sıvının cinsine. Zaten sıvının yoğunluğu demek sıvının cinsi demek. Bu ifade yanlışsa bu ifade de otomatik olarak yanlış oluyor. Cevabımız gençler Adana oluyor. Evet gençler, Kasım ayı örnek sorularını da çözdük. İlk önce siz bunu PDF'sinde kendiniz çözün. Sonra çözüm videomuzu izleyebilirsiniz. Hepinize başarılar.